Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün 17. senesine girmiş olan koltuklarımı sonunda değiştirdim. Gördüğünüz gibi geldiler. İlk başlarda biraz sessiz hareket ettim. Eski koltukların durumunu gösterdim sizlere. Son bir, bir buçuk senedir bizim Şeker sağ olsun derilerini mahvetmiş durumda. Onun öncesinde hiçbir şey yapmıyordu. Tatile gittiğimizde 10 gün kadar bıraktık. Sonrasında bizden çok fena hıncını aldı. Derileri mahvetti. Ben zaten kedi almadan önce demiştim koltuklar deri. Bunları gözden çıkartın. Öyle de oldu. Şimdi pati dostu aldık. Bayağı bir zamandır bekliyoruz. 62 gün kadar bir süredir. Yani bayram öncesine eşim artık böyle ısrarla yetiştirmek istedi. Keşan Doğutaş'tan aldık. Bayağı bir ilgilendiler. Normalde çünkü ben Doğtaş sevmiyorum. Daha önce çeyiz bakmaya gittiğim zaman hiç ilgilenmemişlerdi. Hatta orada da söylemiştim bunu. Ama oradaki beyefendi hepsi gayet saygılıydı. Gayet de böyle özenli ilgilendiler. Ben size bu koltuğu göstereyim. İlk önce parasını söyleyeyim mi sizlere? Ya daha uygun koltuklar var mıydı? Vardı. Ama şimdi bu teknoloji şeyleri var ya böyle. Eşimin hep karşısına çıkıyor. Yok şu USB kablosu, yok o aparatı, yok ışığı varmış da, yok sehpası varmış da. Yani bu aparat ve bu şey yüzünden bu koltuğun fiyatı 105 bin liraydı. Bu dörtlü olarak geçiyor. Şu arkamda gördüğüm. Şurası üçlü. Ve biz berjerini değiştirdik. Normalde yeni üretim bir koltuk bu. Mağazada işte ilk gittik. Bunu gördü çocuklar. Dediler ki işte şu ışığına telefonu koyuyorsun. Hani kendinden şarj eden şarj var. Onları cezbetti. Yoksa ben 45 bin peşin olan bir koltuk vardı, onu alacaktım. Yani bunun yarısı kadar. Bu arada ben normalde hayatta sevmem böyle şeyleri söylemeyi, biliyorsunuzdur. Yani tahmin edebiliyorsunuzdur. Ben orada dedim ki hani pati dostu, bir de dedim kumaşlar dedim nasıl silinebiliyor mu, edilebiliyor mu? Çünkü hani çocuk var döküyor, kedi var batırabilir. Ondan sonra hem pati dostu dedi hem de kumaşlar silinebilir. Ben de videoda çekerim dedim kumaşının özelliğini, hani nasıl olduğunu. Oradan bir ağzımdan çıktı. Ondan sonra işte dedim hani video falan çekiyorum. Özellikle söylediler. Keşan Doğutaş'tan mobilya baktığınız zaman benim adımı söylediğinizde indirim yapacaklarmış size. Öyle bir güzellik sundular.
Benim adımı söyleyene öyle dediğim gibi sizlere Keşan Doğutaş'tan aldığınızda indirim var. Çok uzun geldi ama bir problem oldu. Ondan dolayı uzun oldu. Ve eşimin böyle şeylerde hiç şansı yoktur. Onun aldığı her üründe bir problem çıkar. Öyle söyleyeyim sizlere. Göstereyim size yakından koltuklarımı. Hava biraz karardı. Bunlar geldiği zaman güneş vardı. Güzeldi ama teklinin şu ayak kısımları Keşan'da kalmış. Onu hemen sağ olsunlar hallettiler, geldiler, az önce taktılar. O yüzden biraz geç kaldım, bu saate kaldım. Halımla da uydu ya. Baksanıza ben hani onu düşünerekten şimdi dedim halı masraf çıkartmasın bana. Kumaşını göstereyim sizlere. Kedi dostu olarak geçiyor bunlar. Çünkü benim kadife koltuklarımın hani ortalarına asla bir şey yapamıyordu Şeker. Tırnak at böyle yapmaya çalıştığı zaman direkt patiyi kaldırıyordu. Yani yastıklar biraz böyle şey gibi. Bakın hani bunları zaten benim hiçbir şey yapmıyor. Önemli olan şu kısımlara bir şey yapamaması zaten. Yüksek. Benim Katya buralara girebilecek artık. Bu üçlü olarak geçiyor. Sırt kısımları arkaya doğru açılıyor. Şimdi yeni kurulduğu için kurulumunun hepsini burada yaptılar. Yani onları tam olarak göstermedim sizlere ama bunu mesela biraz çekmemiz gerekiyor. Biz tamamen duvara yapıştırdık tabii. Bunu böyle yaptığınız zaman nasıl göstereceğim sizlere bakın. Bunu buradan bir dakika ben bunu kaldırayım. Çünkü bayağı sert. Şöyle bakın biraz sert oldu. Yani koltuk normalde bayağı önde durması gerekiyor ki yatak konumuna geçsin diye. Yani kapalıyla açık arasındaki fark bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani çok hafif öne almak gerekiyor bunları da. Yani şöyle durması gerekiyor. Genişlik olarak bakın böyle. Şimdiki bütün koltukların hepsi böyleymiş bu arada. Koltuk almayı düşünüyorsanız o sandıktır bilmem nedir. Ben yoksa benim eskisi gözümün nuru kahverengi koltuklarım benim. Onların altında bir üçlüsünde sandık vardı. Dünya şey alıyor tabii orası. Şimdi oradan çıkanları düşünüyorum ne yapacağım diye. Bakın bu böyle. Bu gri. Biz bir de renk değişimi olduğu için biraz da fazla bekledik. Normalde 45 gün bir süre veriliyor da dediğim gibi bizde aksilikler oldu mu oldu. Normalde kendi koltuğun teşhir rengi şu renkte. Yani bu koltuk o yastık rengindeydi. Şurada gördüğünüz var ya. Biz böyle gri yaptırdık fonlara uysun diye. Bir de dedik ondan masraf çıkmasın. Çünkü çıktı mı çıkıyor. Bakın bu orta sehpa çıkıyor buradan. Yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Tabii onu şu an ben gösteremeyeceğim. Bir de zaten rahatsızım. Ben hala rahatsızım bu arada. O yüzden video çekmekte gerçekten çok zorlanıyorum ama bu şeyleri de sizlere çekmeden de etmiyorum biliyorsunuz. Çünkü almak isteyen oluyor. Hani böyle düşünen oluyor, kafası karışan oluyor.
Yani bakın şu aparatlar var ya, şu aparatlar. Şunlar yüzünden bu koltukların fiyatları çok pahalı. Bunları biraz indirim yapın. Bu kadar pahalı olmasına gerek yok. Dediğim gibi bu çıkıyor. Bu iki taraf birleşiyor. Bu dörtlü olarak geçiyor bu koltuk. Yine aynı sırt kısmından geri gidiyor. Bakayım bu kolay gidecek mi? Bir de önde bu. Şöyle koyayım sizde. Bakalım. Heh. Bunu açtım. Bakın bu da böyle. Ayakları uzatıp oturma konumuna geliyor sanıyorum. Bakın açık böyle. Kapalı böyle. Bu berjer, bunun berjeri değil. Bunun berjeri nasıldı biliyor musunuz? Ya bunun adını sanını bilmem neyini de bilmiyorum ben bu arada. Bunun midye kabukları gibi olanlar var ya, sırtları yüksek. Bir de hiç rahat değildi o koltuk. Bu yine bu takıma uyarlanabilecek olan rahat berjerlerdenmiş. Yani sırt kısmı daha kısa. Oturduğunuz zaman daha rahat oluyor. Yastıklar da gördüğünüz gibi bu renklere ve bu kumaşta mesela böyle renkler olabiliyormuş. Biz yastıkları hani farklı farklı şey yaptık ama olmadı. Yani bu krem renginde mesela bu renk oluyormuş. Şunları da göstereyim mi size ya? Bakın şu dokunmatik. Şöyle 3 kademe. Şimdi burada gördüğünüz gibi şarj yeri. Burada telefonu koyuyorsunuz ama ben şu an telefonda tabii çekiyorum ya. Onu koyamıyorum sizlere. Eşim geldiği zaman anca onu ayrıca şey yaparım. Bunun üstüne telefonu koyuyorsunuz. Kendinden kablosuz şarj. Ayrıca şurada yine USB ve kabloyla şarj etmek için şarj yeri var. Valla böyle gördüğünüz gibi. Kumaşına bakın krem rengini. Şöyle aydınlıkta göstereyim sizlere. Bakacağız bakalım. Yani eşim sadece şunlardan tedirgin oldu. Hani pati dostu ama aralarda sanki kumaş varmış gibi takılır mı dedi yine. Bu kadar dedi para vermişken. Ben de dedim ki takılmaz büyük ihtimalle. Güzel oldu ama değil mi? Tabii salonun dizayn edilmesi gerekiyor. Çünkü şurada vitrinim vardı. Vitrinim şu an arka tarafında kaldı. Onu yerleştireceğim bakın. Şurası gördüğünüz gibi karman çormanları kapatayım, onları da görün siz. Tabii zor kapanıyor söylediler ama. O kapanıp açıldıkça şu arka sırtlar alışacak diye. Bir bakayım kapanması nasıl olacak. Bakalım. Kapanma kolay olsun. O kadar da olmasın. Şu an zaten zorlayamıyorum kendimi. Yani sırtından ittirince kolay gidiyor da dediğim gibi mekanizmaların alışması gerekiyormuş. Heh, böyle oluyor. Ama dediğim gibi bunun bayağı gitmesi gerekiyor. Da bu dörtlü sabit durabiliyor. Ama bu da böyle olsun, ne yapayım. Ötekini zaten eşek ölüsü çek, aç yatağı, öyle öyle. Şunu da hemen kapatayım. Bunu hiç oynatmaya gerek yok zaten. Bir de bu bakın duvardan duvara oldu. Peteğin önünde çok az bir fark kaldı.
Keyif yapsınlar bakalım. Orta sehpa burada olunca keyif oluyormuş. Yapsınlar. Evin şeyi değişti ya. Havası değişti. Yani gözüm alışmış artık ötekilere. Bir de yeni yeni kokuyor. Çok güzel. Bu kokuyu çok seviyorum. Altlar bayağı yüksek. Yani alt kısımları görüyorsunuz değil mi? Bayağı yüksek. Baksanıza. Yani temizlik robotu. O KTV'nin temizlik robotu bu arada bilmeyenler. Altına girip rahatlıkla süpürebilecek. Zaten onun yerini şu an değiştirmek zorunda kaldım. Vitrine ayar çekeceğiz. Öyle olacak. Koltuklarım böyle. Alışınca güzel gelecek. Umarım dediğim gibi kumaşlarına bir şey olmaz. Ya da bu kapıyı kapatacağım. <laughs> Hiç şeker buraya giremeyecek. Öyle kullanacağız. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Güzel oldu ya. Değişiklik iyidir. Evimdeki eşyamda ilk büyük değişiklik. Çünkü benim evlendiğim zamandan olan mobilyam ve 16 sene dediğim gibi doluyor ve 17. seneye gitmek üzereyiz. Onlar da o kadarlık. İyi dayandılar. Yani o koltuklarımda gerçekten hiçbir şey yoktu. Ben o koltuklarımı çok seviyordum ama eşim şey hani o derileri artık böyle insan çağıramıyordum eve. Derileri çünkü şey hani boya aldım bilmem ne aldım hiçbir şey olmuyor. Yani deri koltuklarınız varsa ve kediniz varsa evde onu gözden çıkartın. Sonrası yenisine sağlık değil. Öyle anca öyle oluyor. Başka türlü olmuyor. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Benim adımı Keşan Doğtaş'a söylemeyi unutmayın bu arada. İndirimleri kapın. <laughs> Görüşürüz.